Emirdağ Belediyesi.
Merhaba kızım, iyi çalışmalar.
Sağ olun efendim.
Kızım, ben Sıdıka Değirmenci. Cumhuriyet Mahallesi, Şehit Er Yüksel Yeşildağ Caddesi'nde oturuyorum. Annem hastalandığı için üç gündür çöpümü atamadım. Emirdağ Belediyesi olarak bana yardımcı olur musunuz? Teşekkür ederim.
Efendim, sorunuzun çözüm için ilgili birimle görüşüp size en kısa sürede dönüş sağlayacağım. İletişim numaranızı alabilir miyim?
Tabii ki kızım.
Cahide Hanım merhaba. Ee, bir ihbar geldi bize.
Efendim,
Sıdıka Değirmenci, Cumhuriyet Mahallesi Yüksel Yeşildağ Caddesi No beşte. E, saatinde çöplerini çıkartamadığı için çöpleri birikmiş. Bunun için e, çöp taksiyi gönderebilir misiniz?
bir saat içinde ekibimizi yönlendiriyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sevgili belediye başkanıma çok çok teşekkür ederim. Allah bin kere razı olsun. Ee, Vecdi Başkanıma da çok teşekkür ederim. Orada belediyede duran bütün personellere çok teşekkür ederim. Hepsinin, hepsine başarılar dilerim. Allah bin kere razı olsun hepsinden. Başkanımız bir tane canımız bizim.